Bilal 3 basamaklı doğal sayıları kullanarak aşağıdaki gibi bir işlem tanımlamıştır. Örnek x, y, z'yi yazdığında kök x ile kök y'yi çarpmış, kök z'ye bölmüş. 238 örnek olarak vermiş. Kök 2 ile kök 3 çarpıp kök 8'e bölmüş. Buradan artık köklü sayıları işlemi kullanarak sonucu kök 3 bölü 2 bulmuş. O zaman işlemi uygularsak arkadaşlar kök 124 için kök 1 çarpı kök 2 bölü kök 4'ü kullanmalıyız. Çarpı 182 için kök 1 çarpı kök 8 bölü kök 2'yi kullanacağız. Bölü 248 için kök 2 çarpı kök 4 bölü kök 8'i kullanacağız. Şimdi burada arkadaşlar kök 2 ile kök 1'in çarpımı kök 2'dir yine. Kök 8 ile kök 1'in çarpımı kök 8'dir. Kök 8 ile kök 2'nin çarpımı kök 16 olur. Kök 16 bölü kök 4 ile kök 2'nin çarpımı kök 8 bölü. Buradaki işlem yaptığımızda kök 2 ile kök 4'ün çarpımı kök 8 bölü kök 8 olacaktır. Burası 1'e eşittir arkadaşlar. Bir sayının 1'e bölümü kendisini verir. Kök 16'nın kök 8'e bölümü kök 2'dir. Kök 2 bölü 1'den doğru cevabın kök 2 olması gerekir.